Ekran başından bizi seyreden sevgili seyirciler. Bugün Sakarya'dayız. Hemen yanımda gördüğünüz gibi Sakarya Dernek Başkanımız Sayın Orhan Sarı ile beraberiz. Sevgili başkanım, bizleri kabul ettiğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Estağfurullah.
Sevgili seyirciler, yine her zamanki gibi Çerkez diyorum bize kızıyorsunuz. Kuzey Kafkasyalı diyoruz bize kızıyorsunuz. Çerkez kime denir? Çerkez bazı kesim Adigelilere deniyor. Ama Türkiye'deki tüm Kuzey Kafkasyalılar da gelmişler. Ama hepsine birden Çerkez dendiği için biz de Çerkez diyoruz. Oset dediğimiz zaman Türkiye Cumhuriyeti'ndeki azınlıklar bizi tanımadığı için Çerkez kelimesini bol bol kullanıyoruz. Sevgili başkanım, Sakarya'dayız. Derneğinizin şu anda içindeyiz. Önce sizi tanımamız mümkün mü acaba?
Evet, adım Orhan Sarı. Öncelikle size hoş geldin diyeyim. Çok memnun olduk ziyaretinizden. Adım Orhan Sarı, Adigelerin Şapsı boyundanım. Sülalem Şkatun sülalesindeyim. Ve yakın 13-14 kilometre uzakta Maksudiye köyünde 1955 yılında dünyaya gelmişim. Okul hayatımla beraber, çalışma hayatımla beraber 1968 yılından sonra Adapazarı merkezinde ikamet ediyorum. Bu vesileyle de aralıklı zamanlarda da derneğimizde görev alıp faaliyetlerime bu şekilde devam ederim. Böyle yaşıyorum Sakarya'dayım.
Sevgili seyirciler, Çerkezlere baktığımız zaman Türkiye'nin belirli bölgelerine yerleşmişler. Çoğunluk olarak Sinop, Samsun, Çorum, Amasya, Tokat, Sivas, Yozgat, Kayseri, Maraş, Adana, Eskişehir, Bilecik, Bursa, Balıkesir, Çanakkale, Yalova, Sakarya, Düzce ve İstanbul'da çoğunluk olarak var. Ama Sakarya'ya baktığımız zaman Sakarya'da Çerkezlerin, Abazaların fazla olduğu bir bölge ve burada bolca Çerkez köyleri, Abaza köyleri var sevgili başkanım. O yönden herhalde şanslısınız. Bunlar için neler söyleyeceksiniz? Sakarya'da Çerkezler çok.
Evet, burada Sakarya sınırlı tutarsak, burada Çerkezlerin içinde tabii farklı söylemler var. Ben de nereden söyleyeyim diye düşünüyorum. Abazalar bu Sakarya sınırları içinde daha çok nüfus olarak şeyler. Adigeler onlara oranla daha az sayılılar. Tabii yoğunluk olarak baktığımız zaman bu İzmit, yani Düzce'de dahil yoğun bir Kafkas şeyi var, nüfusu var. <clears throat> Sakarya'da da böyle bir daha çok Abazaların yaşadığı, Adigelerin daha az yaşadığı bir nüfus potansiyeli var.
Şimdi sevgili seyirciler, Türkiye'ye baktığımız zaman 60 küsür azınlık var. Bu azınlıklar içerisinde Çerkezler de var. Ama Çerkezlerin nüfus olarak Türkiye Cumhuriyeti'nde azlar. Bu en fazla nüfus olarak Kürtler var. Kürtler 12 milyon. Zazalar da biz Kürdüz diyorlar. Onlardan da 4 milyon var. 16 milyon olduğu için onlar gündeme daha fazla geliyorlar. Çerkezlerin de gündeme gelmesi için sosyal faaliyetleri yapmaları lazım. Ve ne sevinerek söyleyeyim, Çerkezler devlet kademelerinin hemen hemen en üstündeler. Sevgili başkanım, sizin dernek faaliyetleriniz nelerdir? Şimdiye kadar neler yaptınız?
Evet. Şimdi isterseniz derneğin kuruluşundan şey yapayım mı? Orada başlayayım mı?
Daha iyi olur başkanım, daha iyi olur.
Evet. Şimdi bizim derneğimiz biliyorsunuz 1960 ihtilalinden sonra getirilen bir takım yasaklar var. Bir toplum üzerinde bir takım endişeler, korkuların olduğu bir zamanlarda. O zamanki büyüklerimiz hepsi rahmetli oldu, kurucularımız. Allah rahmet eylesin. Dernek kurmaya niyet ediyorlar. Fakat nasıl kuracaklarını biraz da endişeyle bakıyorlar. Nasıl bir tepki alacaklarını da düşünüyorlar. Orada bizim değerli bir büyüğümüz Osman Erkaya diye gene Şapsığlardan şeyde genel sekreter o zaman, Sasso'da genel sekreter, belediyede belediye başkan yardımcı görevi falan, yani devleti yönetenler, vilayeti yönetenlerle iç içe. Ondan yardım istiyorlar. Ve o şekilde 18 Haziran 1966 yılında Sakarya'nın ilk kültür derneği olarak derneğimiz kuruluyor. Ve o zamanki az bir nüfus, Sakarya'nın az bir nüfusu, Adapazarı'nın az bir nüfusu içinde kurucularımız da yakından tanınan insanlardan oluşuyor. O günden beri çeşitli adreslerde faaliyetlerini derneğimiz 12 Eylül, o zaman ben gene yönetim kurulundaydım. 12 Eylül 1980 darbesinde bir süreç kapalı kaldık. Bütün derneklerde olduğu gibi biz de kapalı kaldık. Ondan sonra açılışımıza izin verdikten sonra yine faaliyetlerimize devam ettik ve bugüne kadar çeşitli faaliyetlerde bulunarak bugüne kadar çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Sevgili başkanım, ne zaman başkan oldunuz?
Evet, ben 2013'ün Ocak ayında başkan oldum. Evet.
Yani 2013 hep çok da olmuş sevgili başkanım.
<laughs> Evet. Ama şimdi biraz espriyle söylüyorum. Tabii yapacağım bazı işler vardı, girdiğimiz, başladığımız işler vardı. Bunların tamamlanması için biraz süreç böyle gitti. Yoksa benden sonra gençler var, çok kabiliyetli, yetenekli gençler var. Onlar da şey bekliyorlar yani benim <laughs> görevi noktalamamı, çalışmalarımı bitirmemi bekliyorlar ama biraz da espri yapıyorum. 87 yaşına kadar buradayım, ona göre programlarınızı yapın falan diye espriyle yaklaşıyorum. Ama işte bu hem normal rutin derneğimizin yapması gereken faaliyetlerin dışında biraz sonra bahsedeceğim bu bina faaliyetlerimizde, bina inşaat faaliyetlerimizde olduğu için biraz böyle bir uzun bir süreç başkanlık görevinde kalmam gerekti ve böyle devam ediyorum.
Sevgili seyirciler, Hep şunu söylüyoruz. Çerkez derneklerinin içerisine giren nüfus %10. %90'ı dışarıda sevgili başkanım. Dışarıda olan insanlar, bizler de dışarıdayız. Derneklere, hiçbir derneğe kayıtlı değiliz. Çerkez derneklerine kayıtlı değiliz. Çerkez olmayan onlarca derneğe ben kayıtlıyım. Sevgili başkanım, bizler Çerkez derneklerinin içerisine niye girelim? Girersek neyi öğrenmemiz gerekiyor? Yani bize ne vereceksiniz?
Şimdi derneklerin aslında şöyle bir şey var. Eğer toplumun bir talebi varsa o talebin oluşması için, o talebi yerine derneklerin yerine getirmesi için o dernekte onun altyapısını oluşturmak lazım. Yani eğer toplumda derneklerin yapmış olduğu faaliyetlerin dışında toplumun bir talebi varsa onu dillendirmesi lazım bir. İkincisi, yapılacak o faaliyetleri nasıl yapılacağını, nasıl bir altyapı gerektiğini ve o altyapıya toplumun gücünün yetip yetmediğini, yetiyorsa altyapısını hazırlayıp ondan sonra o faaliyetleri yapmamız lazım. Burada çok çeşitli şeyler oluyor. Mesela biz şimdi sadece derneğin sınırlı şeyler gücünle bir takım faaliyetlerde bulunuyoruz. Efendime söyleyeyim, ne yapılır? Çocuklara burs verilir mesela, okutulur.
Evet.
Efendime söyleyeyim, öyle yardımlar yapılabilir. Daha farklı böyle sıkıntılı ailelere çeşitli yardımlarda bulunabilir. Veyahut da şey de olabilir. Toplum köyleri mesela şehirdeki bir eskiden öyleydi mesela bizim dernek, herkes dernekte buluşurdu. O zaman telefon yoktu, ankesörlü telefonlar vardı biliyorsunuz, sabit telefonlar. Dernek üs gibiydi, hani bir askeri üs gibi nasıl? Herkes orada buluşurdu. İnanın bana buluşma adresi orada, kan arayan bile bizim kara bir tahtamız vardı. Kara bir tahtamız vardı. Oraya yazıldı, şöyle bir kan aranıyor diye yazılırdı filan. Derneklerimiz ne talep ediyorsa şimdi bunu tabii halkımız da biraz şey yapması, talepkar olması lazım derneklerden. Derneklerin gücü bellidir, yaptığı şey bellidir. Ama bu son senelerde atmış olduğumuz, biraz sonra size bu binayla ilgili, bu bina amacı, asıl gayesinin ne olduğunu anlatırken o işte topluma verilecek şeylerin de onun içinde barındırdığını da söyleyebilirim yani.
Peki başkanım, şimdiye kadar neler yaptınız?
Şimdiye kadar neler yaptık derseniz, mesela faaliyet olarak, sosyal faaliyet olarak bizim başlıca faaliyetlerimiz, mesela her yıl biz ekip çalışması yaptık çocuklarımızla.
Evet, sosyal faaliyet olarak.
Burada üniversiteli gençlerimiz de bu şeylere katıldı. Hem 3 kategoride böyle çalışmalar gerçekleştirdik. Bunların her yıl Mayıs ayı gibi okulların kapanmasına yakın o tarihlerde sezon finali diye gösterilerini tamamlıyoruz. Bunu bir şekilde bu şekilde yapıyoruz. İkincisi 21 Şubat Dünya Ana Dil Günü'nü çok önemli şekilde, yani görkemli şekilde kutladığımız zamanlar oldu Sakarya'da. Onun dışında Ana dil çalışmaları yapıyoruz. Adigece ve Abhazca ana dil çalışmalarını yapıyoruz. Onun dışında son senelerde işte bu pandemiyle beraber de şey yapan Ayayra, Abhazya'nın Zafer Bayramı'nı kutladığımız Ayayra kutlamaları da çok önemli. Onu yapıyoruz. Zaten bölgede bulunmamız hasebiyle bu 21 Mayıs bu bölgede yapıldığı zaman, Samsun'da yaptık, Kartal'da yaptığımız zamanların dışında Kefken'de yapıldığı zaman bu bölge derneği olduğumuz için önemli görevler üstleniyoruz. 21 Mayıs sürgün ve soykırımı anma etkinliklerinde de çok önemli görevler.
Sonuçta ev sahibisin.
Ev sahibi bir nokta Kocaeli Derneği ile biz bir o pozisyondayız. Bu tür çalışmalarımız devam ediyor. Bunun dışında tabii daha küçük çaplı işte Adige Bayrak Günü'ydü, Abhazya Bayrak Günü'ydü, kıyafet günleriydi gibi böyle etkinliklerim var. Bunları sayabilirim, sıralayabilirim, size söyleyebilirim.
Sevgili seyirciler, Çerkezlere baktığımız zaman 4 tane federasyonları var. Kafkas Federasyonu, Birleşik Kafkas Federasyonu, Çerkez Dernekler Federasyonu, bir de Abhaz Dernek Federasyonu. Bunun dışında işte Çeçenler Federasyonu gibi Dağıstanlar, Osetler davranıyorlar. Sevgili başkanım, sizler hangi federasyonuna bağlısınız?
Biz Kafkas Dernekleri Federasyonu'na bağlıyız. Biz son katılımlarla ve 53 derneğimiz vardı. Son katılımlarla beraber şu an Kafkas Dernekleri Federasyonumuzun 56 tane derneğe bağlı olduğu bir üst kuruluşumuz. Faaliyetlerimizi federasyon altında devam ediyoruz. O şekilde.
Sevgili seyirciler, bir de herkes şunu söylüyor. Niye 4 tane federasyon var? Veya her devlet kendi federasyonunu kursun, bir üst federasyon olsun veya herhangi konfederasyon mu olur, bir isim olsun, orada örgütlenelim deniyor.
Şimdi onunla da ilgili çeşitli görüşler var, diyenler var. Bu işi yürümeyeceği yönde görüş belirtenler var. Niye 4 tane oluyor? Onu şuradan bir örnekle cevap vereyim size. Mesela niye eskiye gidelim, bugün günümüze değil. Mesela diğer partilerden Ferruh Bozbeyli Adalet Partisi'nden ayrıldı. Demokrat Parti vardı, Adalet Partisi oldu. Ferruh Bozbeyli Demokratik Parti kurdu. Öbür tarafta Cumhuriyet Halk Partisi vardı, Cumhuriyetçi Güven Partisi, Turhan Feyzioğlu Parti kurdu. Yani buradan bir örnekleyecek olursak, Türkiye böyle şeyler, böyle durumlarda oluyor. Ama biraz evvel bir konuya değindiniz, çok doğru bir konu, yani yerinde bir tespit. Nüfusumuz artmıyor. Türkiye nüfusu artıyor. Biz onun içinde artmayan nüfusumuzla beraber bir de Türkiye nüfusunu arttıkça biz daha da erimiş gözüküyoruz. Bu bakımdan aslında güç kaybedecek bir durum, yani bütün değerler bize şeyimiz yok yani, nasıl söyleyeyim bana, lüksümüz yok yani. Her şeyi değerlendirmek durumundayız. Bu bakımdan nasıl bir şey yol alınır, nasıl şey yapılır bilmiyorum. Sonra biraz onu bunu yıkmamak lazım. Çok burada birbirlerini yıpratıyorlar bu çalışmaları yapan insanlar, ben görüyorum. Ben belli bir yaştayım, bundan sonra neyi görürüm, ne kadarını görürüm bilemiyorum ama Allah'tan çok güzel günler diliyorum toplumuma yani, insanlarıma çok güzel günler diliyorum. Çünkü bu insanlarım, benim atalarım, benim büyüklerim büyük acılar yaşadılar biliyorsunuz hepimizin yani. O sürgünü, o soykırımını efendim büyük acılarla tamamladılar. Ondan sonra da hem Osmanlı zamanında hem Cumhuriyet'in kuruluşunda önemli roller aldılar. Ve Bu rollerin karşılığında da burada yaşıyor, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz yani. Birinci sınıf yurttaş olarak ama hiçbir hemşerimizi dışarıda bırakmamamız lazım. Hepsinden istifade etmemiz lazım. Bütün hepsinden. Öyle düşünüyorum.
Sevgili seyirciler, biz dernekleri sorguluyoruz ama sorgulama gibi kabul etmeyin bizi. Dışarıda kalan insanların derneklerin ne yaptığını, hangi sosyal faaliyet yaptıklarını bilsinler, derneklere gelsinler, örgütlenelim. %90 dışarıda kalmasın. Bana göre sevgili başkanım şunu yapmamız lazım. Eğer federasyonlar, dernekler yapmıyorsa sevgili seyirciler, bunu ben tek başıma yapacağım, eşimle beraber yapacağım. Çerkez günleri yapmamız lazım. Tanıtım günleri yapmamız lazım. Yenikapı'da veya Sakarya'da olur, Düzce'de olur, önemli değil. Bir gün olacak. Bütün Çerkezler o gün orada toplanmamız lazım. Orada birbirlerimizi daha iyi tanırız gibi geliyor sevgili başkanım.
Şimdi bir de çok doğru söylüyorsunuz. Bir mesele burada artık biz değiliz. Yani 50 yaşını geçmiş, 40 yaşını hatta geçmiş değil. Mesele çocuklar. Şimdi geçen aklıma geldi. Sembolik olarak bu pandemi döneminde Kefken'deydik. Orada hem Kocaeli Derneğimizde, Ketence Derneğimizde katılan arkadaşlarımızla beraber yolda gelirken düşündüm. Ve önereceğim de buradan da <laughs> söylemiş olayım, ilk siz diyorsunuz. Önümüzdeki şeyde eğer pandemi şartları müsait olduğu normal, tam normalleşip de bu anma etkinliğimizi gerçekleştirecek olursak bu sürgün ve soykırımı, bütün herkesin yanında bir küçük çocukla beraber torununla, yeğeninle, oğlunla o anma etkinliğine gelip bir gelmesini isteyeceğim yani. Çünkü çok önemlidir. Çocuklara bir şey kazandırmazsak çocuklar sosyal medyada kaybolacak.
Evet.
Onları kucaklamazsak, çekmezsek böyle bir sıkıntımız var.
Sevgili seyirciler, zaten dil çok azaldı. Çerkezlerin %10'u kendi dillerini biliyor. %90 kayboldu. Ne yapalım edelim, bu dilleri kaybetmeyelim diyoruz. Sevgili başkanım, son olarak...
Şu olarak şunu da dil dediniz, onunla da ilgili. Çok köyümde mesela arkadaşlarıma, dostlarıma çok sitem ediyorum. Çok güzel anne baba ana dilini biliyor, Adigabze biliyor veya Absışola biliyor, Abazaca'yı biliyor. Ama dilini konuşmuyor. Bakıyorum bir arkadaşıma dedim, niye konuşmuyor? Gelinim Türk, öğrensin. Sen konuş onu veyahut da kahvenin önünde otururken bir çocuk geçiyorsa orada, mesela Adigabze diyecek olsan, çerah muhayip ama desen, çocuk bir bakacak, ha, elinde işaret ettin, ha gel buraya gel diyor. Bir iki dedin, çocuk bir şey öğrenmiş olacak. O çocuk da bir motivasyon olacak icabında. Bunu yapmıyorlar. Yani aslında bizim kuşak köylerde yetişip de 50 yaş üstü dili bilen, son bilenlerin büyük günahkar onlar. Buradan söylüyorum, hiç kimse alınmasın diyorum.
Evet sevgili seyirciler, sevgili başkanım Orhan Sarı'ya çok çok teşekkür ediyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Sağ olun.
Çok memnun oldum.
Güzel günlerde diyoruz. Buluşmak üzere.
İnşallah. Sağ olun.